Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Ah, sizlerle bugün erteleme hastalığından, yani tembellikten bahsetmek istiyorum. Ah, bu zaman yönetimiyle ilgili daha önce birkaç video çekmiştim. Devamı gelsin lütfen diyenler olmuştu. Hepimizin muzdarip olduğu bir konu var ki o da erteleme hastalığı. Ee, üşeniyoruz ya da daha sonra yaparız diye beklettiğimiz işler daha sonra gözümüzde dağlar gibi büyüyor ya da bize kendimizi eksik ve noksan hissettiriyor. İşlerin en kötü tarafı bize kendimizi noksan ya da eksikmiş gibi hissettirmesi. Şöyle ki, e, günlük rutin belli başlı işlerimiz var. E, bunun haricinde bir de aralarda yapmamız gereken şeyler var. Bir de para kazanmak için yapmamız gereken şeyler var. Yani özellikle bayanlar için söylüyorum, erkekler için de yine geçerli olmalı aslında. Evin içerisinde yaptıkları, yapmaları gereken, e, belli başlı görevleri olmalı erkeklerin de. Dışarıda çalışıyoruz diye evin içerisinde tamamen özgür, e, ve serbest hissetmemeliler kendilerini benim düşünceme göre. Çünkü evi de, e, ortak kullanıyoruz ve, e, evde de erkeklerin rutin olarak yapmaları gereken işler olmalı. Kendilerine bunları görev edinmeliler. E, yani bu konu ayrı bir konu. E, eşlerine sana yardım ediyorum ya diye söyleyen erkeklerle ilgili de ayrı bir video çekeriz. E, o konuyu daha derinlemesine fikirlerimi, e, söylemek istiyorum o konuda. Burada söylemek istediğim şey şu. Şimdi evin içerisinde rutin günlük yapmamız gereken şeyler var. Eğer, e, para kazanmanız gereken bir işiniz varsa, e, orada yapmanız gereken şeyler var. Kendi kişisel olarak kendi kişisel bakımınızı ya da hobilerinizi, e, yapabilmek için. Çünkü onlar da bizim ruhsal ihtiyaçlarımız, hem bedensel hem ruhsal ihtiyaçlarımız, kişisel bakımımız ve hobilerimiz bizim ihtiyaçlarımız aslında. E, biz bunları hep erteliyoruz ya da sonraya bırakıyoruz ve bu bizim kendimize olan değerimizi, yeterlik duygumuzu azaltıyor.
Bunlara da ayırmamız gereken zaman var ve e, çocuklarımıza, sevdiklerimize de ayırmamız gereken zaman var. Yine onlara ayırdığımız zaman da hem kendimiz için hem de onlar için elzem bir konu. Şimdi e, bütün bunlar bazen insanın üstüne yığılıyormuş gibi hissediyor ve hiçbirini yapmak istemiyor. Hepsini birden reddediyor insan. Daha sonra da e, kendi kendine yeterlilik duygusunu e, yok etmiş oluyor. Burada söylemek istediğim şey şu, yani Sevgi Hanım, e, ev işi yapmazsak kendimizi değerli hissetmez miyiz gibi değil. Mesela çamaşırlar asılacak. En baş örnek vereyim size kendi hayatımdan. Çamaşırlar asılacak ama ben erteledim onu bir şekilde. Ya başka bir işim çıktı o sırada, ya üşendim ya yorgundum. Bir sebepten erteledim çamaşırları asmayı. Daha sonra o çamaşırların içerisinde çocuğumun okulda giyeceği bir kıyafeti varmış ve o kurumamış. Ya da işte eşimin ya da Deva'nın işte donu kalmamış çekmecede, kurumuş, katlanmış, temiz bir donu kalmamış atıyorum. E nerede? Çamaşırlar daha e, asılıp kurumadı mı? Dün yıkamıştın, hala mı kurumadı? Gibi bir söylem mesela eşimden gelebilir. Gelmesi muhtemel. Ya da çocuğum ya anne ya e, kurumamış benim okul kıyafetim. Şimdi ben ne giyeceğim dediği zaman siz orada e, etrafınızdaki size ihtiyaç duyan insanların ihtiyacını zamanında karşılayamadığınız için bir yetersizlik duygusuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki e, işte üşendim, geciktirdim ve zamanında yapamadığım bu iş bana başka şekillerde mal oldu. Başka şeylere mal oldu. Evin içinde e, konuşulmasını istemediğim diyaloglar bu sebeple e, konuşuldu, diyaloglar oluştu. Bu da kendi içinizde kendi kendinize öfke uyandırıyor. Ya kendinize ya da etrafınızdakilere, ben yapamadıysam sen de mi yapamadın gibi. Yani siz yapsaydınız neden hep beni bekliyor bu işler gibi bir öfke de oluşuyor. O yüzden ah, beş saniye kuralını duymuşsunuzdur. Ortada bir iş varsa ve bu aklınızdaysa o işi daha fazla bekletmeden, üstünde düşünmeden, zorluk derecesini ya da size sizden alacağı zamanı düşünmeden beş saniye içerisinde harekete geçmeniz gerekiyor. Eğer kendinize bu işi yapsam mı yapmasam mı, canım istiyor mu istemiyor mu gibi birkaç dakikalık bir süre mühlet verirseniz o iş muhtemelen kalıyor. Muhtemelen kalıyor. Ben daha önceki bir videomda da bahsetmiştim. Çünkü bana herkes Sevgi Hanım nasıl yetiştiriyorsun bu kadar şeyi? Bu kadar şeyin üstesinden nasıl geliyorsun? Her şey sana bakıyor. Biz işte şunu yetiştiremiyoruz, bunu yapmak istiyorum ama yapamıyorum gibi söylemlerde bulunduklarında ben bir videomda şunu söylemiştim. Kendimi arkamdan ittiriyorum. Bazen oluyor ki kanatlanıp uçuyorum. Bazen oluyor ki kendimi bir beden olarak dışarıda bırakıyorum ve nefsimi, e, irademle sanki bedenimden ruhumu çıkarıyorum ve arkamdan kendi kendimi o işi yapmaya ittiriyorum. Bunu birkaç defa denerseniz gerçekten yapabilirsiniz. Sürünerek ayağa kalkıp on beş dakika içerisinde jet hızına ulaştığım zamanlar oldu. Mesela bir üretim yapmam gerekiyor. Ya da dışarıda çok önemli bir banka işim var ya bir şey işim var, işte prosedürlerle ilgili bir işim var ki beni böyle arka plan işleri çok yorar. Prosedürler, işte devlet işleri, oraya gidilecek, oraya başvurulacak, o yapılacak. Bunlarla bu süreçte çok karşılaştım. Yasallaşma sürecinde. Kendimi arkamdan böyle ittiriyorum. Ve adım attığım anda o işi yapmaya, yani harekete geçtiğim anda beş dakika içerisinde her şey yoluna giriyor ve hızlı bir şekilde jet hızıyla arka arkaya arka arkaya yapıp geliyorum. Bir şey kafanızda yapmanız gereken şeyler sıralandığında ve bunları kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın bunu yapmaktan. Biliyorsun, er ya da geç senin başına bu gelecek. Bunu kendini ta, benim tabirimle arkandan ittirerek ilk başta şöyle düşünün. Çocuğunuza hadi gel, hadi gel diye Cesaret verdiğinizi düşünün yürümeye çalışan çocuğunuza. Diğer koltuğun köşesine tutunuyor ve adım at- atmak istemiyor, düşerim korkusuyla. Bizde de belli başlı korkular bazı işler için geçerli. Ya da tembellikler, iç sıkıntıları, bir türlü harekete geçememek, atalet diyoruz biz buna. İstiyorsun ama atalet sahibi. Bir türlü harekete geçemiyorsun. Sürekli aklında dolanıp duruyor ama bir türlü harekete geçemiyorsun. Ya da kendine bir sürü bahaneler uyduruyorsun. Ben bunu sevmiyorum. Bu işi yapmayı istemiyorum. Ütüyü hiç sevmiyorum. Ütü yapmayı hiç sevmiyorum. Ütüler kalıyor, kalıyor, günlerce kalıyor ve dev gibi oluyor. O zaman çok daha zor. Belli sebeplerle bir sürü ertelediğimiz şey var. Bunlar e, enerjiyle uğraşan insanlarda, bilimi, psikologlar da söylüyor bunu. E, ben de onlardan öğrendiğim ve hayatıma geçir, geçirmeye çalıştığım kadarıyla size anlatmaya çalışıyorum. E, beni çok seviyorsunuz ve benden dinlemeyi istiyorsunuz diye. Gerçekten birikmiş işler, sürekli erteni, ertelenen işler insanın zihninde kalıyor. O geçip gitse bile, o olay geçip gitse, yapılmadan atlatılsa bile, o işler yapılmadan atlatılsa bile zihnimizde, bilinçaltımızda benim o zaman o işi yapmam gerekiyordu ama yapmadım diye bir zihinsel altyapı oluşuyor. Ve bu bizde gerçekten kendimize olan saygımızı düşürüp özgüven eksikliği yaratıyor. Ah, basit yapabileceğimiz, çok basit, sıradan günlük işleri bile yapmamaya kendimizi alıştırdığımızda, daha zoruyla karşılaştığımızda, daha güç, hiç denemediğimiz, öğrenmemiz gereken, çabalamamız gereken, uğraşmamız gereken bir konuyla karşılaştığımızda hiçten de hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü basit işlerde rutini oluşturmuş, tutturmuş, kendi gündelik hayatını bir rutine e, sokmuş, planlı programlı bir şekilde her şeyini e, yapabilen insanların yeni bir şey denemeye, önüne çıkan e, bir zorlukta daha kolay bir şekilde adım atabilmeye e, gücü oluyor. Çünkü zaten ben evimi idame ettirebiliyorum. Şimdiye kadar hiç sekteye uğratmadım bunu.
Zaten ben bak üç tane çocuğu tek başıma büyüttüm gurbet ellerde. Hiç kimseden yardım almadım. Zaten benim evime temizlik için yardımcı bayan alanlara bir şey söylediğim için değil. Yanlış anlaşılma olmasın, örnek veriyorum. Zaten benim evime daha önce hiç yardımcı birisi gelmedi. Ben kendi işlerimi hep kendim yaptım. İşte perdelerimi kendim takabiliyorum. Söküğümü kendim dikebiliyorum. Basit işlerimizi kendimiz yap. Bizim evimize hiç usta girmedi. Badanamızı bile kendimiz yapabiliyoruz gibi gibi. Yapamayanlar da olabilir. Parasını konuşturur. Başka birine yaptırır. O ayrı mesele. Benim söylemek istediğim şeyi siz anladınız. Bunlarla karşılaştığınızda yapabildiğiniz şeyleri görüp kendinize bir özgüven geliyor. Ben zaten bunları yapıyordum. Yeni bir şey denemeye hazırım. Deneyelim. Öğrenmeye hazırım. Öğrenebilirim. Şu aralığa bu işi de koyabilirim. İşte şu zamanla, şu zaman aralığında da, e, şu öğrenme işini yapabilirim. Mesela bir hobiniz var. Çok istiyorsunuz. Öğrenmek istediğiniz bir şey var ve, e, haftada kırk beş dakikalık bir özel ders almanız gerekiyor. Ama şimdi oraya kim gidecek? E, nasıl? Ya kırk beş dakika gitmenle gelmenle, e, ortalama bir buçuk iki saatini alsın. O iki saatlik zamanı eğer sen işini gücünü rutinine bindirmiş, tembellik yapmayan bir insansan ayırırsın. Ayırabiliyorsun. Bir de sadeleşmeyle ilgili, o da apayrı bir videonun konusu. Zaten birçok insan da konuşuyor sadeleşmeyle ilgili ama ben kendi hayatımda uygulayabildiğim kadarını, şu arkamda görmüş olduğunuz kitaplığı bile en sadeleştirdiğim hali, bir üst, üst tarafta iki katı daha var. En sadeleştirebildiğim hali şimdilik bu. Bundan daha sade hale getirmeye de çalışıyorum. Sürekli elden geçiriyorum. İşte bunları okumuş muydunuz? Artık bunlar ilginizi çekiyor mu, çekmiyor mu? Çocukların kitapları ile ilgili. Kendi kitaplarımın arasından eliyorum okuduklarımı, kütüphanemde kalmasını istediklerimi. Ee, bazı kitaplar oluyor ki gerçekten elden çıkarmak gerekiyor. Boşa zaman harcanmış olarak, yer işgal ediyor olarak bile görebiliyorsunuz. En ufak örnek, kıyafetlerinizden, eşyalarınızdan sadeleştirebildiğiniz kadarını sadeleştirirseniz ev işlerinde size çok yardımcı oluyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yine onunla ilgili de apayrı bir video çekeceğim ayrıntılı ama burada da kısaca bahsetmek istiyorum. Siz yoğun bir insansınız. Bir sürü yapmanız gereken sorumluluğunuz var ve evdeki iş yükü size ağır geliyor. Ben de bir fiil bunu yaşadım. O zaman bazı işleri yapabilecek elektronik aletleri edinmeye çalışın.
Bu süreçteki yolculuğumdaki kendi deneyimlerimi de dediğim gibi başka bir videoda anlatacağım. Sizin yerinize o işi yapabilecek bir alet edinebiliyorsanız, yani bir kaza, eğer yoğunsanız ve para kazanıyorsanız ve çalışmalarınıza, kendinize ayıramadığınız vakit, şu, şu, şu işlere ayırdığınız vakit kendinize ve çalışmalarınıza ayırdığınızda daha kaliteli, verimli ve size karlı bir şekilde geri dönecekse o harcamayı yapıp o aleti alın. Ben bu konuyla ilgili tecrübeler edindim. Onu da anlatacağım hemen bundan sonraki videoda inşallah. Bir de evde çoklu kişiyseniz, yaşı büyük çocuğunuz varsa, eşiniz ya da işte ablanız, kardeşiniz, evde bu işi yükleyebileceğiniz başka birileri olduğunu düşünüyorsanız, bu insanlarla, ben Çankırılıyım, Ankara'da doğdum, büyüdüm. Bizim oraların tabiriyle annem şey derdi, biz beş kız kardeşiz, birbirinize iyileşmeyin. İyileşmek kelimesini kullanırdı. Yani birbirinize iyileşmeyin demek, sen yapsana. O diyor ki ben yapmam, sen yapsana. İşte bulaşıkları dün ben yerleştirdim, bugün sen yerleştireceksin. Çamaşırları dün ben katladım, bugün de sen katlayıver gibi. Bu anlamda iyileşmek, yani birbirine atmak, birbirine söylemek, kendi yapmayıp karşısındakine söylemek. Bunu yapmayın. Ee, karşınızdakinden ev işleriyle ilgili sürekli beklenti halinde olursanız hiç kimse yapmaz. Herkesin belli bir görevi olsun. Küçük çocuğun da, ortancanın da, büyüğün de ayrı ayrı görevleri olsun. Mesela çöp dökmek ortanca çocuğa aitse, ekmek alıp gelmek de ya da çarşıdan bir şey alınıp gelecek bir şey varsa da o da büyük çocuğa ait. Mesela bizim evde çöplerin de kategorileri var. Bir poşet çöp dökülecekse küçük, büyük bir şey, birbirine artık söylenmemesi gereken bir şey. O zaten onu yapmayacak. İşte eşiniz size yardım ediyor boyutuna getirmeyin. Bunu da anlatacağım. Ben çok yaşadım bu sıkıntıyı. Bu senin görevin. Bunu sen yapacaksın. Mesela bazı eşler var ki pazar günleri kahvaltı benim eşime ait. Kahvaltı masasını kur diyor.
Adam onu biliyor. Pazar günü kahvaltısı bana ait. Sana kahvaltı hazırlamakta yardım ettim falan filan demiyor. Pazar günü kahvaltısı bana ait. Ya da işte şu iş evde hep bana ait. Yapılsa da bana ait, yapılmasa da bana ait. Öyle bir görev verdiğiniz zaman insanlara, evin içindeki bireylere, bu sefer şu kelimeyi kullanmayacak. Sana yardım ettim demeyecek. Ben de görevimi yaptım. Bugünkü görevimi yaptım. Ben görevlerimi yaptım, sen de yaptın. Hadi birlikte vakit geçirelim. Vakitleriniz, birlikte geçirecek vakitleriniz ya da kendinize ayıracak vakitleriniz olabilir. Bu söylediklerim her zaman çok kolay olmuyor ama kişisel gelişiminizde belki çok sancılı süreçler yaşamış, hayatının her alanında değiştirmeye çalıştığı, dönüştürmeye çalıştığı şeylerle ilgili çevresindeki, ailesindeki bireylerden tutun da çevresindeki insanlara kadar çok anlatıp dil dökmüş. Bunun böyle olmaması gerektiğini e, düşünmüş bir insan olarak gerçekten her dönüşümüm çok sancılı ve gözyaşılı oldu. O yüzden anlatabiliyorum. Ben kendimce yapı olarak Oğlak Burcu bir insanım. Yapı olarak da tez canlıyım. Hiçbir işimi sonraki bir güne bırakmayı sevmiyorum. Bu benim sırtımda yük oluyor. Sırtımda ağırlık oluyor. Bazı insanlar var ki yapmadığı her dakikayı kendine kâr biliyor. Ben o insanları anlamakta çok zorlanıyorum çünkü benim yapım o yapıda değil. Ama o insanlar da içsel olarak bundan çok huzursuz. Bunu biliyorum çünkü bana yazıp soruyorsunuz. Sevgi abla zaman yönetimi, Sevgi abla çok tembelim, Sevgi Hanım işlerimi yetiştiremiyorum, yetersiz hissediyorum kendimi. Her gün şunu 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 yapacağım diyorum ama akşam oluyor ben hiçbir şey yapmamış oluyorum. Yemeğimi bile zar zor yapmış oluyorum. Hatta bazen yemek bile yapmamış oluyorum, dışarıdan söylüyoruz. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Bu halim ne olacak gibi söyleyen arkadaşlar çok var. O yüzden ben de size aklıma geldikçe, dilim döndükçe e, formülleri veriyorum. Karşınızdakiyle e, iş şeyine girmeyin. Sen yapacaksın, ben yapacağım. Yapılacak bir şey varsa e, ve siz, sizin ya gözünüz onu görüyorsa onu daha fazla bekletmeyin. Planlı programlı olun. Daha önceki videolarımdan birinde de söylemiştim. Namaz mevzusunda konuşmuştum. Saatli, e, onu da bakabilirsiniz.
Sadeleşin. Çok erteleyip unutturmayın, kendinize laf ettirmeyin. Size söylenen her laf, ananızdan, babanızdan, kocanızdan, çocuğunuzdan gelen her laf sizin kendinize verdiğiniz değeri, özgüveni ve e, tatminlik hissini azaltır. Kendinizi bir zaman sonra işe yaramaz, bu dünyada anlamsız bir şekilde yaşayıp giden, başladığı hiçbir şeyi bitiremeyen, sürekli kafasında planlar kuran ama hiçbirini gerçekleştiremeyen bir insan olarak nitelendirirsiniz. Siz bu şekilde nitelendirdiğinizde kendinizi de zaten karşınızdaki, etrafınızdaki insanlar da sizin o enerjinizden etkilenerek sizin hiçbir şey yapamadığınızı, yapamayacağınızı, kendi kendinizi, kendinizi idame ettirecek güce, kudrete sahip olmadığınızı düşünür ve size saygı duymaz. Bu anlattığım her şeyin tek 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 video konusu olabilir. Aklıma geldikçe, kalbimden konuşma geçtikçe size aktaracağım. Allah'a emanet olun. İnşallah faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Sizin yorumlarınız çok değerli. Bilmiyorum bu dakikaya kadar izleyen oldu mu ama yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.